Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bildiğiniz gibi biz Cumhuriyet Halk Partisi ekonomi ekibi olarak geçen hafta Anadolu'nun üç önemli e, sanayi merkezi olan ili dolaştık. Çarşamba günü Gaziantep, Perşembe günü Kahramanmaraş ve Cuma günü Malatya'da ekonominin aktivitenin içerisinde önemli yer tutan iş insanları, emek örgütleri, sivil toplum kuruluşları, çiftçiler, esnaf, halk, yani emekliler, ücretli geçinenlerle bir araya gelip hem onların sorunlarını dinledik hem de görüşlerimizi ayrıntılı olarak onlarla paylaşma imkanı bulduk. Şimdi biliyorsunuz biz iktisatçılar genellikle veriler üzerinden bu tür analizleri yaparız. Yayınlanan verilere baktığımızda ülkenin içinde bulunduğu ekonomik durum hakkında değerlendirmeler yapıp nerede olduğumuzu ve nereye gitmekte olduğumuz konusunda görüşlerimizi paylaşırız. Fakat doğrudan sahaya inip insanlarla bir araya geldiğimizde aslında bu verilerin arkasında yatan, gizlenen ya da var olan insan hikayelerini duyduğumuzda ekonomik gerçekliğin çok daha çarpıcı bir yönüyle karşı karşıya kalıyoruz. Bu geziler bu açıdan bize bu imkanı da veriyor. Aslında veriler yaşanan sorunların insani boyutunda çok açık ve net bir biçimde bize gösteriyor. Biz bu gezilerimize devam edeceğiz. Mart ayına kadar Türkiye'nin il yarısından fazlasını neredeyse dolaşmış olacağız. Hem ekonomi programımızı anlatacağız, hem gittiğimiz yerlerdeki sorunları yerinde tespit edip bunlara yönelik çözüm önerilerimizi değerli paydaşlarımızla ya da vatandaşlarımızla paylaşacağız. Şimdi Gaziantep'e gittiğimiz zaman karşılaştığımız sorunlar aslında Maraş'a gittiğimiz zaman karşılaştığımız sorunlardan ya da Malatya'daki sorunlardan farklı değildi. Hem iş dünyasının içinde bulunduğu zorluklar var ama özellikle vatandaşın karşı karşıya kaldığı çok derin ekonomik sorunlar olduğunu görüyoruz. İş dünyası para kazanamamaktan, yükselen maliyetlerden şikayet ederken işçiler, emekliler ellerine geçen maaşlarının ya da emekli aylıklarının geçinmelerine imkan vermediğini çok somut bir biçimde bize bir kez daha göstermiştir. Deprem bölgesinde yaşanan sorunların şiddetli bir biçimde devam ediyor olması, depremin üzerinden yaklaşık yirmi bir ay geçmiş olmasına rağmen depremin etkilerinin henüz ortadan kaldırılamamış olması büyük bir hayal kırıklığı ve derin üzüntüye yol açıyor. Kahramanmaraş'ta, Malatya'da ve Gaziantep'in depremden etkilenen bölgelerinde görüyoruz ki depremin izleri bütün şiddetiyle devam ediyor. Hala yıkılmamış olan ağır hasar almış olan binaların varlığı, konteynerde yaşayan yüz binlerce insanın içinde bulunduğu durum, hatta bazı bölgelerde çadırlarda bu soğuk kış koşullarında hayatını geçirmek zorunda kalan depremzedelerin varlığı kabul edilebilir bir şey değildi. yirmi bir ay çok uzun bir süre. Bu süre zarfında çok şeyin yapılmış olması gerekirdi. Ama görüyoruz ki iktidar bu konuda gerekli mesafeyi alamamış, sorunlara çözüm üretememiştir. Özellikle iş dünyasının yakından takip ettiği deprem bölgesine yönelik vergisel düzenlemeler acilen çözüm bekliyor. Bu ayın sonunda otuz Kasım tarihinde sona erecek olan mücbir sebep süresinin uzatılması talebi şiddetli bir biçimde bütün kesimler tarafından dile getiriliyor. Hem iş dünyası hem esnaf bu sürenin mutlaka uzatılmak zorunda olduğunu, çünkü buradan kaynaklanan yükümlülüklerin yerine getirilmesinin mümkün olmadığını çok açık bir biçimde ifade etmiştir. İşte örneğin Maraş'ta ziyaret ettiğimiz yirmi bir metrekarelik bir konteynerde hizmet veren bir esnaf bizim uğradığımız gün ki akşam saatleriydi, o gün içerisinde sadece iki adet gömlek sattığını, günlük cirosunun o gün için sadece altı yüz lira olduğunu, bununla hem evinin ihtiyacını hem dükkanının masraflarını karşılamak zorunda kaldığını ifade etmiştir. Bu halde bulunan bir esnafın otuz Kasım'dan sonra maliyeye gerekli beyannameleri vermesi, vergilerini ödemesinin mümkün olmadığı çok net bir biçimde görülüyor. Dolayısıyla mücbir sebep uygulamasının en az üç yıl süreyle uzatılması bir zorunluluktur. Ekonomik bir zorunluluktur. Maalesef iktidar bu süreyi şimdiye kadar üçer aylık süreler halinde uzatıyor. Ama üçer aylık süreler belirsizliği artırdığı için bu uzatımın bir kez ve üç yıl yapılmasının ekonomik bir zorunluluk olduğunu ifade etmek isterim. Bu yöndeki talepler çok güçlü. Ama maalesef e, otuz Kasım'a şurada az bir süre kalmasına rağmen bu sürenin uzatılıp uzatılamayacağı bile henüz iktidar tarafından kamuoyuyla paylaşılmış değildir. Bu belirsizlik durumu Türkiye'de iş yapmayı zorlaştırıyor, ekonomik konularda karar almayı da ciddi şekilde sıkıntılı hale getiriyor. Değerli basın mensupları, özellikle çalışan kesimde emeklilerle yaptığımız toplantılarda karşı karşıya kaldığımız durumun çok daha vahim olduğunu üzülerek görüyoruz. Vatandaşlarımızın büyük bir çoğunluğu elde ettiği emekli aylığı ya da ücretinin geçinmesine imkan vermediği için ciddi bir borç sorunuyla karşı karşıya kaldığını bize gösteriyor.
Büyük bir kısmı çalışanların ya da düşük gelir grubunda yer alanların büyük bir kısmının derin bir borç sarmalına girdiği çok net bir biçimde ortaya çıkıyor. Görüştüğümüz kişilerin büyük çoğunluğu kredi kartlarına ya da kredili mevduat hesaplarına borçlanarak ancak hayatlarını devam ettirebildiklerini net bir biçimde bizimle paylaştılar. Biz bunu zaten verilerden de görüyoruz. B D D K'nın verilerine baktığımız zaman bir nokta yedi trilyon liraya ulaşan kredi kartı ki bunun yaklaşık bir nokta bir mili-, bir nokta bir trilyon lirası taksitsiz olan temel ihtiyaçları karşılamak üzere oluşturulan borçlardan oluşan, e, kredi kartı borçlarının vatandaş üzerinde ciddi bir yük olduğunu görüyoruz. Bize anlatılan hikayelerden de öğreniyoruz ki vatandaş ay içerisinde kredi kartına ya da K M H hesabına borçlanıyor. Ay sonunda maaşı yattığında ya da emekli aylığını aldığında o aylığın tamamını kredi kartının asgari ödemesine ya da K M H'nın borcunun ödemesine gittiğini, yeni aya hesabında sıfır bakiye ile başladığı, çoğu zaman eksi bakiye ile başladığını görüyoruz. Dolayısıyla takip eden ay yeniden kredi kartına ya da K M H hesaplarına borçlanarak hayatını devam ettiren milyonlarca insanımızın içine girdiği bu kredi borcu sarmalının bir an önce çözüme kavuşturulması lazım. Biz bu konu üzerinde uzun zamandan beri çalışıyoruz. Buna ilişkin çözüm önerilerimiz de var. İzninizle ben özellikle kredi kartı borçlarına ilişkin Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidara geldiğimizde neler yapacağımızı sizinle kısaca paylaşmak istiyorum. Kredi kartlarına ödenen faiz oranı, K M H hesaplarına ödenen faiz oranı, bunların üzerine eklenen yüzde otuzluk vergiyle birlikte değerlendirildiği zaman bugün Türkiye'de ödenen en yüksek kredi kartı, en yüksek kredi faizini oluşturmaktadır. Borçlanmak zorunda kalan, temel ihtiyaçlarını karşılamak için bile borçlanmak zorunda kalan vatandaşların bugün Türkiye'deki en yüksek faize maruz kalması, onların içine düştükleri borç sarmalından çıkmalarına imkan vermemektedir. Bu sebeple biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak şunu öneriyoruz. İktidara geldiğimiz tarihte on bin liraya kadar kredi kartı borcu olan ve bunu ödeyemediği için takibe düşen, ödemekte zorlanan vatandaşlarımızın tamamının kredi kartı borcunu ödenmesini kamu kaynaklarından yapacağımızı ifade etmek isterim. Sadece bu değil. elli bin liraya kadar kredi kartı borcu olan vatandaşlarımızın kredi kartı borçlarını üç yıl süreyle faizsiz olarak yeniden yapılandırılmasına yönelik bir düzenleme hayata geçireceğiz.
Ancak buradan ortaya çıkacak olan bankaların faiz alacaklarını kamu bütçesinden karşılayacağımızı ifade etmek isterim. elli bin lirayla yüz bin lira arasında kredi kartı olan vatandaşlarımızın kredi kartı borçları da üç yıl süreyle yeniden yapılandırılacak. Ancak faizinin yarısını vatandaşlarımızın, yarısını da kamu olarak, devlet olarak bizim üstleneceğimizi ifade etmek isterim. yüz bin lirayla iki yüz elli bin lira arasında kredi kartı borcu olan ve bunu ödemekte zorlanan vatandaşlarımız için ise yine üç yıllık bir yeniden yapılandırma süresi ve bu üç yıllık dönemde ödemesi gereken faizin üçte birinin kamu tarafından, geri kalanını da bu yapılandırma süreci boyunca vatandaş tarafından üstlenilmesine yönelik düzenlemeler hayata geçireceğiz. Bunu yaptığımız zaman bugün nakit akışı sorunuyla karşı karşıya kalan vatandaşımızın borçlarından dolayı bir nebze olsa nefes almasına imkan verecek, ekonomik durumlarını düzeltmesine olanak sağlayacağız. Bankalara olan borçlarda özel tertip hazine kağıtlarıyla faizlere karşılık gelen ödemeyi de yapacağımızı ifade etmek isterim. Bu yapıldığı zaman bugün borç sarmalında bulunan milyonlarca vatandaşımızın biraz nefes alacağını, ekonomik durumunu iyileştirmeye yönelik, e, imkana kavuşacağını biliyoruz. Ama tabii borçların yeniden yapılandırılması yeterli bir, e, çözüm değil. Aynı zamanda bu borç sarmalına düşmesine yol açan, vatandaşın borç batağına sürüklenmesine yol açan gelirinin yetersiz olması sorununa da çözüm bulmamız gerekiyor. Bu konuda biz çözümümüzü çok net bir biçimde değişik zamanlarda ifade ettik. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel her grup konuşmasında çok açık bir biçimde bunu tekrar ediyor. iki bin yirmi beş yılından itibaren asgari ücretin otuz bin lira olması konusundaki kararlılığımız çok güçlü bir biçimde devam ediyor. otuz bin liranın altında bir ücretle asgari ücretin kabul edilemez olduğunu buradan bir kez daha ifade etmek isterim. Bu otuz bin lira rakamını nasıl bulduğumuzu da hem Genel Başkanımız ifade etti hem de ben buradan sizinle bir kez daha paylaşmak isterim. Biz bu sayıya ulaşırken sadece TÜİK'in açıkladığı manşet enflasyon verisine bakmadık. Alt gelir grubunda yer alan, asgari ücretle geçinen, emekli grubunda yer alan vatandaşlarımızın ağırlıklı olarak harcama sepetinde neyin yer aldığına bakıp oralardaki enflasyon oranını dikkate alarak bu hesaplamayı yaptık. Vatandaşlarımız elde ettikleri gelirin yarısından fazlasını kira olarak ödemek zorunda. Geri kalan kısmın da yarısından fazlasını gıda harcamalarına, eğer ellerinde bir miktar para kalıyorsa bunu da ulaşım, e, toplu taşım vesaire gibi yerlere harcamak zorunda kaldığını biliyoruz. Buradan hareketle hesapladığımızda yaklaşık yüzde yetmiş altılık vatandaşın gerçekten maruz kaldığı bir enflasyon verisine ulaşıyoruz. on yedi bin iki lira yüzde yetmiş altı artırdığımız zaman ulaştığımız rakam da otuz bin lira.
Dolayısıyla otuz bin lira kulağa hoş gelen bir rakam olduğu için biz ifade etmiyoruz. Bir gerçekliği temsil ettiği için, vatandaşın bir nebze de olsa ekonomik olarak rahatlamasına imkan verdiği için bu rakamı telaffuz ediyoruz. Dolayısıyla asgari ücretin artırılması konusundaki kararlılığımızı yılın geri kalan kısmında da güçlü bir biçimde sürdürüp vatandaşın gelirinin artmasına, bu vesileyle içinde bulunduğu borç sarmalından bir nebze de olsa çıkmasına imkan e, vermek bizim temel amaçlarımızdan bir tanesi. Değerli basın mensupları, tabii deprem bölgesindeki sorunların dışında genel olarak Türkiye ekonomisinde yaşanan gelişmeler var. Bunlardan da biraz bahsetmek isterim. Biliyorsunuz yaklaşık bir yıldır bir sürede Türkiye'de Çinli bir otomotiv üreticisinin yapacağı yatırım yüksek sesle konuşuluyor. Türkiye'ye bir milyar euronun üzerinde yatırım yapacağı e, iktidar tarafından açıklandı. Bunun da önemli bir yabancı sermaye girişi olduğu ifade edilmiştir. Biz doğrudan yabancı sermaye girişimini net bir biçimde destekleyen, teşvik eden, bunu arzu eden bir siyasi partiyiz. Yabancı sermaye girişi önemlidir. Maalesef A K P iktidarının son yıllarında baktığımız zaman yabancı sermaye girişi olarak adlandırılan tutarın önemli bir kısmı gayrimenkul yatırımından oluşmaktadır. Yani Türkiye'de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı elde etmek için yabancıların aldıkları konutlar doğrudan yabancı sermaye hesaplaması içerisinde önemli bir yer, yer tutmaktadır. Bizim doğrudan yabancı sermayeden beklentimiz şudur. Bu ülkeye geldiği zaman istihdam yaratsın, vergi ödesin, teknoloji transferi yapsın, bizim üretim bilgimize katkı yapsın ve Türkiye'nin ilerlemesine çok doğrudan etki etsin diye bekliyoruz. Maalesef üzülerek görüyoruz ki otomotiv üreticileriyle yapılan anlaşmalar, kamuoyuyla paylaşılan kısmı kadarıyla baktığımızda ne bir teknoloji transferine izin ya da imkan veriyor, ne de yüksek sayıda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının buralarda istihdam edilmesi olanağı yaratacak. Vergisel avantajları da dikkate aldığımız zaman şu soruyu somut bir biçimde sorma ihtiyacını hissediyorum. Bu doğrudan yatırımın Türkiye ekonomisine doğrudan katkısı ne olacaktır? Ne kadarlık bir doğrudan istihdama yol açacak? Türkiye Cumhuriyeti hazinesine ne kadar vergi ödeyecek? Ne kadar teknoloji transfer edeceğiz? Türkiye'de üretimde bizim gelen bu sermayeden öğreneceğimiz bilgi birikiminin gelecekte bizim üretimimize katkısı ne olacaktır soruları maalesef yanıtsız kalmıştır. Bunların kamuoyuyla şeffaf bir biçimde paylaşılmasında biz yarar olduğunu düşünüyoruz. Tekrar ediyorum, bizim arzu ettiğimiz doğrudan yabancı sermaye yatırımı bu çerçevede gelecek olan yabancı sermaye yatırımıdır. Yoksa sadece bir takım gümrük vergilerinden kurtulmak için iç piyasaya ya da bizim içerisinde bulunduğumuz gümrük birliği sebebiyle içerisinde bulunduğumuz Avrupa pazarına kolay erişimin bir aracı olarak görülmesini doğru bulmayız.
Siz de takip ediyorsunuzdur. Avrupa Birliği, örneğin Çinli yatırımcıların Avrupa bölgesinde yatırım yapabilmelerine teknoloji transferine imkan vermesi koşuluyla izin vereceklerine yönelik açıklamalarını görüyoruz. Teknolojik rekabetin çok hızlandığı, yakın dönemde gümrük duvarlarının belirgin bir biçimde ortaya çıkacağına ilişkin tartışmaların şiddetli bir biçimde sürdüğü bir dönemde Türkiye'nin bunları zorunlu kılmadan ülkeye yatırımın davet ediyor olmasının ekonomik faydasının ne olduğu ciddi şekilde tartışma konusudur. Biz bu konularda iktidarın şeffaf ve net bir biçimde kamuoyuyla görüşlerini paylaşmasını talep ediyoruz. Değerli basın mensupları, biliyorsunuz ödemeler dengesi verilerimiz açıklanıyor. Türkiye'nin hem cari işlemler dengesinde durumunun ne olduğuna bakıyoruz, hem dış ticarete ilişkin rakamlara bakıyoruz. Fakat çok ilginç bir biçimde en son açıklanan ödemeler dengesi bilançosunda şunu da gördük. Net hata noksan kaleminde yılın ilk dokuz ayında biriken rakam tarihi zirve seviyelerine ulaşmış. Fakat bu veri açıklandıktan sonra ve son birkaç haftadır yaşanan gelişmelere de baktığımız zaman aslında bu yirmi bir milyar doların üzerinde olan net hata noksan kaleminin önemli bir kısmının ne hata ne de noksan olmadığına dair endişeleri şiddetli bir biçimde bizim dikkatimize getirdiğini sizinle paylaşmak isterim. Özellikle dış ticaret açığını düşük tutabilmek için altın ithalatına getirilen sınırlamalar sebebiyle Türkiye'ye değişik kanallar üzerinden altın girdiğine dair verilerin, bilgilerin, emarelerin olduğunu biliyoruz. Biz buradan şunu sormak istiyoruz. Acaba bu net hata noksan kaleminde yer alan tutarın ne kadarlık kısmı kayıt dışı yollardan Türkiye'ye yapılan altın ithalatı ile ilgilidir? Eğer böyle bir durum gerçekleşmişse bu altın ithalatını, ithalatını derken yasal olarak yapılandan bahsetmiyorum. Kayıt dışı olarak yapılan altın ticaretinin kimler tarafından yapıldığının kamuoyuyla paylaşılması gerekir. Türkiye'nin altın ithalatına getirilen sınırlama dolayısıyla Türkiye'deki altın fiyatının yurt dışı piyasalardan kilo başına yaklaşık beş bin dolara yakın fark ettiği dikkate alınırsa bu ticaretin birilerine yüklü miktarda bir kazanç fırsatı verdiği ya da kazanç kapısı olduğu net bir biçimde görülebilir. Değerli basın mensupları, size biraz da bu deprem bölgesinde gördüğüm ve bize iletilen taleplerden bazılarını sizinle paylaşmak istiyorum. Aslında içinde bulunduğumuz dönemde sosyal güvenlik sisteminin yarattığı sıkıntılara temel olarak gösterebileceğimiz şeylerden bir tanesi.
Malatya'da yaptığımız bir toplantıda engelli çocuğu olan bir annenin dramıyla karşılaştık. Engelli çocuğu için dört bin beş yüz lira engelli yardımı aldığını söyledi. Fakat bir yerde işe girer ise, yani sigortalı olarak bir yerde çalışmaya başladığı andan itibaren engelli çocuğu için aldığı dört bin beş yüz liralık yardımın kesildiğinden söz etti. Baktık mevzuatta hakikaten böyle. Eğer engelli bir çocuğunuz varsa ve çalışıyorsanız bu dört bin beş yüz liralık yardımdan mahrum bırakılıyorsunuz. Bu şu demektir. Asgari ücretli işe girdiğiniz zaman on yedi bin lira olan asgari ücretin dört bin beş yüz lirası zaten engelli yardımı kesileceği için sizin kesenizden gidecek bir harcama gibi düşünebilir, kayıp olarak düşünebiliriz. Aslında aileye kazandırılan ek bir gelirin asgari ücret kadarı bile olmadığı, bunun çok altında olduğu görülüyor. Eğer biz kadının çalışma hayatında güçlü bir biçimde var olmasını istiyor isek, çalışmaya başlayan ailelerin engelli çocuklarına yapılan yardımın çalışma koşuluna bağlı olmamasını, çalıştığı anda bu yardımın kesilmemesinin sosyal adalet açısından çok önemli olduğunu ve bu desteğin o evlatlara sahip olan aileler açısından çok önemli olduğunu buradan bir kez daha hatırlatmak isteriz. Bunun devam etmesi gerekir. Yine deprem bölgesinde gördüğümüz ve bizim çok önemsediğimiz konulardan bir tanesi, deprem bölgesinde yerinde dönüşüm talep eden vatandaşlara sunulan bir hibe ve kredi olanağı vardı. Hatırlayacaksınız, depremden hemen sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan bu konuda yaptığı açıklamada eğer yerinde dönüşümü tercih ederse depremzede vatandaşlarımız kendi konutlarını kendileri inşa etmek ister, isterlerse onlara yedi yüz elli bin lira hibe ve yedi yüz elli bin lira kredi imkanı sunulacağından bahsetmişti. Bu rakam yirmi bir ayın öncesinin rakamı. Son yirmi bir ayda ya da kabaca iki yıllık dönemde enflasyonun ne kadar yüksek seyrettiğini, özellikle inşaat maliyetlerinin ne kadar hızla arttığını dikkate alırsak, burada sunulan yedi yüz elli bin lira hibe ve yedi yüz elli bin lira kredi desteğinin yetersiz olduğunu, bu tutarların bir milyon iki yüz elli bin lira olarak güncellenmesinin oralarda yapılacak konutların maliyetinin ancak karşılanmasına imkan vereceğini hatırlatarak bu tutarın bu şekilde güncellenmesinin önemli olduğunu sizin dikkatinize sunarım. Ben sunumumu burada tamamlamak istiyorum. Eğer sorunuz var ise sorularınıza yanıt vermekten büyük memnuniyet duyarım.
E, efendim asgari ücret konusuyla ilgili de Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, beklentileri nedir yeni dönem için? E, bir çalışma yaptınız mı? Özür dilerim.
E, asgari ücret konusuyla ilgili de malumunuz gündemde. E, Cumhuriyet Halk Partisi olarak sizin e, talebiniz nedir? En az ne kadar olmalı? E, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Biz asgari ücretin minimum otuz bin lira olması gerektiğini söylüyoruz. otuz bin liranın altında bir asgari ücreti iki bin yirmi beş yılında bizim kabul etmemizin mümkün olmadığını ifade ediyoruz. Asgari ücret konusunda iktidarın ne kadar ayak sürüdüğünü biliyoruz. Asgari ücrete artış yapmamak için çok direndiklerini de biliyoruz. Şimdiye kadar yapılan açıklamalara baktığımız zaman iktidar eğer imkanı olursa iki bin yirmi beş yılının iktidar tarafından beklenen enflasyon oranına göre bir artış yapmaya kararlı olduğu görülüyor. iki bin yirmi beş yılında iktidarın beklediği enflasyon oranı yüzde yirmi bir. Eğer o oranda bir artış yaparsanız iki bin yirmi dört yılında Aralık ayı enflasyon verisi çıktığında göreceğiz. Muhtemelen yüzde kırk yedi civarında bir enflasyonla yılı tamamlayacağız. Siz gerçekleşen enflasyonun yarısından bile az bir artış oranını ücretli çalışanlara sunarsanız siz onların reel olarak ciddi şekilde yoksullaşmasına yol açarsınız. Bizim önerimiz asgari ücretin otuz bin lira olmasıdır. Bu otuz bin lirayı nasıl bulduğumuzu ifade etmek isterim. Asgari ücretlerin ve düşük gelir grubunda yer alanların maruz kaldığı gerçek enflasyon rakamı yüzde yetmiş altıdır. Çünkü harcamaların önemli bir kısmı kira, gıda, ulaşım gibi yerlerden oluştuğu için buralarda yaşanan enflasyon oranı da manşet enflasyondan yüksek olduğu için artışın bu oranda olması gerektiğini ve otuz bin lira olmasının zorunluluk olduğunu düşünüyoruz. Tabii biz bunu söylediğimiz zaman özellikle küçük esnaftan biz bunu ödeyebilir miyiz endişelerinin de ortaya çıktığını biliyorum. Biz dolaştığımız yerlerde gördük. Yanında iki tane kalfa çalıştıran bir berber dükkanı ya da bir bakkalda bir çırağın çalıştığı yerler ya da küçük işletmelerde üç kişinin beş kişinin çalıştığı yerlerde bu ücret diğer maliyetlerle birlikte sosyal güvenlik primini vesaire dikkate aldığımızda yüksek bir maliyet olabilir o esnaf için. Bu sebeple bizim önerimiz az sayıda işçi çalıştıran özellikle küçük işletmeler, esnaf gibi yerlerin sosyal güvenlik priminin devlet tarafından karşılanarak bunların üzerindeki toplam işçilik maliyetinin düşürülmesine yönelik. Dolayısıyla küçük esnaf, küçük işletme sahipleri endişe etmesin. Bizim önerdiğimiz asgari ücret onların üzerinde bir ağır maliyet oluşturmayacak. Çünkü özellikle sosyal güvenlik priminden kaynaklanan yükümlülüklerin önemli bir kısmının hazine tarafından üstlenilmesinin bir zorunluluk olduğunu farkındayız. Bunu öneriyoruz. Evet, teşekkür ederim değerli basın mensupları.